Herkese merhabalar.
Selamlar herkese.
Evet sevgili dostlar, nasılsınız? Valla bizler iyiyiz. Koşuşturmaca. Bu arada sevgili dostlar, videomuza geçmeden önce abone olursanız çok seviniriz. Şimdiden teşekkür ederiz. Emre'den çok fazla mesaj alıyoruz. Nerelerdesiniz, neler yapıyorsunuz diye. Ee,
Özletiyorsunuz, yazıyorsunuz.
evet.
Yani çok yazan var, hani bayağı bir yazan var. Yorumlarda yazan var ayrıca. Vallahi İstanbul'dayız dostlar. Yani düğün için uğraşıyoruz. Yani düğün telaşı var.
Evet, bunun yanı sıra biliyorsunuz çeyizi düzmüştük kardeşimin evine. Çeyizi düzdükten sonra şu an evi her şey hazır. Şimdi düğünde kimle giyecek, kimle yapacak diye bir telaşı var. İşte her gün bir mağazaya gidiyoruz bakıyoruz. İşte bir yerlere gidiyoruz bakıyoruz. E, fırsat buldukça kendimize vakit ayırmaya çalışıyoruz. Dün zaten Instagram'dan takip edenler mutlaka görmüştür. E, Emirgan'a gidip balık tuttuk.
Evet.
Ve oldukça bayağı tuttuk. Nereden baksanız beş altı kilo balık tuttuk.
Evet.
E, bu da çok güzeldi. Çok keyifli bir anlar yaşadık. Çocukları da kardeşime bırakmıştık. Beraber güzel bir şekilde vakit geçirdik.
Bugün de aynı şekilde yaptık.
Evet.
Çocukları bıraktık. <laughs> Biz kaçtık dışarıya. Şu an neredeyiz? Şu an Çamlıca'dayız. Yani burası şu an Çamlıca Mahallesi diye geçiyor. Barış Manço Parkı. Belki bilenler biliyordur. Hani bu çevrede oturan takipçilerimiz varmış çünkü. Geçen gün Beylerbeyi'nde video çektiğimizde yanımıza da çok gelenler oldu. Ayrıca Instagram'dan ulaşanlar oldu. Görüşmek isteriz. Biz de Beylerbeyi tarafında oturuyoruz falan diye. Yani burayı da bilenler bilir. Burası da Barış Manço Parkı diye geçiyor. Bu Ünalan'ın Ünalan'ın üst tarafı Barış Manço Parkı. Önünüzde komple deniz ve Fenerbahçe Stadı kalıyor. Fenerbahçe Stadı'nı görüyorsunuz burada. Dedik Özlem'den bir hava alalım.
Evet.
Yani son günler, son günler derken şu düğün telaşına girmenin son bir haftası. Yani son iki üç günü falan var. Ondan sonra pazartesiden itibaren hiç yani Özlem'in özellikle fırsatı olacağını sanmıyorum.
Yani evet. Evet. Çok fazla fırsatım olmayacak. Biliyorsunuz çocuklar da var. Çünkü çocuk, hem çocuklar hem düğün telaşı biraz zorlanıyoruz. Ama olsun, hiç problem değil. Güzel tatlı şeyler. Ee, pazartesiden sonra artık bayağı bir yoğun geçecek günlerimiz. O yüzden biz de dedik ki pazartesiye kadar birbirimize güzel vakit ayıralım.
Evet.
Hatta şu anda neredeyiz? Şu an aslında bizim e, ilk buluşma yerimizdeyiz <laughs> diyebiliriz. <laughs> Bayağıdır gelmiyorduk. Bir tuhaf olduk açıkçası görünce. Değişmiş buralar bayağı bir.
Evet, değişmiş. Masalarını, masalar vardı. O masaların üstünde Özlem'le Gökçen yazıyordu. O masaları kaldırmışlar. Taştan, taştan beton masa yapmışlar falan. Onları göremeyince burada bir tuhaf olduk. Yani ilk biz Özlem'le burada görüşmüştük, oturmuştuk.
Evet.
Bu parkta. Hayırlısı, nasip kısmet. Zamanla her şey değişiyor zaten. Hani bir tek değişen o değil.
Tabii.
Her şey, biz de değişiyoruz. Biz de eskiye göre şu an şoplasak koysak yan yana böyle before after yapsak kafayı yer herhalde bütün takipçiler.
Evet. Tabii. Yani hem huy suyu olarak hem görüntü olarak aşırı değiştik yani.
Evet.
<laughs> Bunu e, düğün işte fotoğraflarımıza baktığımızda anlıyoruz ne kadar çok değiştiğimizi.
Evet.
Ama olsun, yapacak bir şey yok. Seneler geçiyor, yaşlanıyoruz. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Bu arada buradan tekrar söylüyorum. Tanınmak gerçekten çok güzel bir duygu. Hani insanların sizi dışarıda görüp de tanıyıp da aa İstanbul'dan Köybaşı, aa Özlem Gökçen demesi, ben sizi takip ediyorum, takipçinizim demesi gerçekten çok güzel bir duygu. Hele ki bu hani siz bunu Muğla'da yaparken sizin İstanbul'da bu şekilde tanınmanız gerçekten çok büyük bir hani sevinç kaynağı oluyor bizim için.
Daha ayrı bir duygu getiriyor aslında.
Bunun için çekinenler var, çekinmeyenler de var. Çekinip yanımıza gelmeyenler var. Hani yanımıza gelmeyip uzaktan öyle bakıp bakıp böyle gizli gizli fotoğraflarımızı çekenler var mesela. Hani sonradan yanımıza geliyorlar işte, hani biz böyle bakınca artık onlar da dayanamayıp ben gidiyorum bazen, bazen onlar, onlar geliyorlar çünkü görüyorlar ama hani herhalde ya rahatsız etmek istemiyorlar ya şey, hani ya da çekiniyorlar. Mesela dün Emirgan'da birçok takipçimizden karşılaştık. Onlara da buradan çok teşekkür ederiz. Çayımızı şeyimizi hiç eksik etmediler. Çünkü oraya balık tutmaya termoslarla geliyorlar. Biz, o, biz dün gittiğimizde termos götürmedik. Öyle bir anlık karar verdik. Sabah beş buçuk altıda çıktık. O yüzden sabah çıktığımız için bir şey hazırlayamamıştık. Orada gezen çaycı abimiz var ama sağ olsun takipçilerimiz de bizi tanıdığı için yalnız bırakmadılar. Orada çaylarımızı ikram ettiler. Çok teşekkür ediyoruz da.
Güzel ve hoş sohbetlerimiz oldu. Çok güzel bir gündü.
Evet, çok güzel balıklar tuttum.
Evet.
Yani yaklaşık beş buçuk altı kilo istavrit tuttuk. Ve iri istavritlerdi yani, bayağı takoz olmuşlardı. Bayağı büyüklerdi. Bu arada gerçekten yani çok aşırı bir derecede özledik köyü. Yani ben ilk geldiğim iki gün çok, üç, üç gün çok afalladım.
Evet.
Ya neredeyim ben dedim yani, hani alıştım çünkü sonuçta baktığınızda oraya köye. Kimsenin olmamasına.
Bu konuda biraz evimizi özledik açıkçası. Bahçeyle uğraşmayı özledik.
Yani yaşam şartlarımız gerçekten değişmiş. Yani bir, tamamen biz köylü olmuşuz artık. Ya ben köylü ol, olmuşum daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
Evet, evet doğru.
Ben hiçbir şekilde bu şehir hayatı, şehir hayatını istemiyorum. Yani bir daha Allah inşallah bizi bu taraflara düşürmez ama düşmeyi de düşünmüyorum.
Yani.
Yani buradan şunu çıkarıyoruz. Ee, tekrardan hani sorarlarsa bize köy mü, şehir hayatı mı? Tabii de köy hayatını seçeriz. Çünkü daha hem rahatız.
Tabii ki köy yani.
Hem artık düzenimiz iyice oturmuş. Mesela nişana geldiğimizde hani bu kadar fazla şey yoktu.
Evet.
Ama çok çok alışmışız artık. Ee, yalan yok yani evimizi, bahçemizi, her şeyi arıyoruz. İnşallah dönünce bütün özlemimizi gidereceğiz.
Geçen gün, geçen, geçen gün kafayı kırdım vallahi, dedim Özlem ben gideyim. Bir, bir hafta kalayım, sen dedim burada kal, işleri hallet. Ben dedim bir hafta kalayım, tekrar geri döneyim. Çünkü o kadar özledim. Bir de biz şöyle bir şey var. Hani çoğu takipçimiz, bizi de takip edenler biliyor. Evimiz eski, eski bir köy evi. İşte yapıldı, sağ solu, en son parkeler değişti falan ama yani biz evimizi çok seviyoruz. Yani neden bilmiyorum ama ben oraya çok ısındım. Yani hiçbir şekilde o evden başka bir düşünemiyorum şu an için. Yani Özlem mesela ilk başlarda içi pek ısınmamıştı. Hani bayağı bir süre ısınamadı eve. Çünkü yerler betondu. Hani düzgün değildi ama yaptıkça, ne bileyim boyadıkça, ettikçe her noktası değişince Özlem de artık bayağı bir ısındı. Ya bir kere o bizim bahçemizde oturup yani çayımızı kahvemizi içmemiz bile bizim için her şeye bedel oluyor. Yani buradan tekrar Özlem dediği gibi şunu gerçekten ben kendimce çıkarıyorum. Şehir mi köy, şehir mi köy mü? Ben asla bir daha şehirde yaşamayı düşünmüyorum. İstemiyorum da çünkü ciddi anlamda köy hayatı bizim için en güzeli. Ya bu Muğla olmayabilir, başka bir köy de olabilir. Yani ama köy hayatı yani ciddi anlamda.
Ya bir de bulunduğumuz noktada biz çok rahatız. Hani köy evimizden bahsediyorum.
Evet.
Hani çocuklar olsun, işte biz olsun, hani dışarıda rahat bir şekilde oynayabiliyorlar falan.
Ya mahallemizde, mahallemizin insanları, mahallemizin köylülerimiz falan bizim bizim yani bizim için çok iyiler.
Evet, evet.
Allah'a şükür hiçbir sıkıntılarını görmedik, hiçbir zararlı yönlerini görmedik. Yani hiç şeysiz mahallemiz bizim gerçekten güzel yani. Yani iyi ki o evi tutmuşuz diyorum size. Yani hiç bakmayın dostlar, hani tekrar tekrar göçecek olan insan çok var. Yani aşırı o yüzden de D M'ler alıyoruz. Yani ya da duyuyoruz sağdan soldan. Göçmeye çalışan çok insan var. Ev yok. Arsalar tükendi. Arsa yok. Arsa fiyatları iyice yükseldi. Yani tekrar göçmeyi düşünenler için hiç düşünmeyin derim. Eğer imkanlarınız el veriyorsa ciddi anlamda göçün derim. Bakmayın bizim imkan şeyimiz biraz sıkıntıya girdi. O da niye sıkıntıya girdi? Bundan iki sene önce göçmüş olsaydık hiçbir problem yaşamazdık ama biz tam göçtüğümüzde enflasyon Oranları ve enflasyon patladı biliyorsunuz. Yani her şeye aşırı derecede zam geldi. Bunun da büyük zorluğunu çektik biz. Normalde bundan iki sene, üç sene önce göçmüş olsaydık mesela, şu anın şartlarına göre, yani bir markete girdiğinizde, ben iki buçuk sene öncesini hatırlıyorum, bir markete girdiğinizde üç dört poşet, mesela bu üç harfli marketlere BİM'e girdiğinizde üç dört poşet malzemeyi iki yüz liraya, yüz elli iki yüz liraya alabiliyordunuz.
Şimdi bir poşetini bile zor alıyorsunuz. <laughs>
Annemle gittikçe işte kayınvalidem alışveriş yapacaktı. Arabayla ben götürdüm getirdim markete. Markete gittik. Hiçbir şey de almadık. Yani sebze reyonuna girdik. Sebze reyonundan biraz bir şeyler aldık. Bir de kuru bakliyat aldım, mercimek falan. Yani sekiz yüz lira para ödedi. Yani düşünün ve iki poşet yani bu. O yüzden bizim biraz sıkıntılarımız oldu. Bu pahalılık zamanına denk geldiğimiz için ben sadece onu söylemek istiyorum.
Evet. Aslında biz bu yola çıkarken her şey normaldi aslında. Ee, biz köye taşındıktan sonra bu şeyler patladı.
Evet.
<laughs>
O evde anlaşamayıp evden o evden çıkmak zorunda kalınca her şey de üst üste geldi aslında baktığımızda.
Tabii ki.
Yani biraz da biraz paramız vardı. Evden çıkmak zorunda kalınca eve bir kira para vermemiz gerekti. Evin boya badanasını yapmamız gerekiyordu biliyorsunuz evin içi.
Yani taşınmadan önce evet evin kötü olduğunu görmüştük ama kirası makul geldiği için tutmak zorunda kaldık. Bir de hani evin bahçesi falan çok hoşumuza gitmişti. Tuttuk, e, yani başardık. İşte evimizi düzelttik sayılır nereden baksanız. Yani hemen hemen çok fazla, evet çok fazla bir eksik kalmadı.
Düzeldi zaten. Nereden baksanız hiçbir şey kalmadı.
E, bu yüzden o zorlukları aştık çok şükür.
Yani kısacası buradan şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yeni göçecek olan insanlar için yani şu an piyasa çok pahalı olduğu için yani uygun şekilde eski ev bulup bizimki gibi içini restore restore edip oturabilirsiniz. Buradan şunu da söylemek istiyorum. Yani takipçilerimiz bunu bize çok soruyor. Aşırı söylüyorlar. Yazıyorlar da yorumlarda. Evinizin içini yapıyorsunuz. Hani boyuyorsunuz. Parkesini yaptırıyorsunuz. Bunu neden kiradan düşmüyorsunuz diye. Bunu biz ev sahibimizle girerken bu şekilde anlaştık. Dostlar bunu biz daha önce söylemiştik ama herhalde izlemeyen ya da dinlemeyen takipçilerimiz oldu. Çok aşırı yazan var bunu yorumlarda. Ben cevap vermek istiyorum buna. Çünkü biz ev sahibimizle bu şekilde anlaşmadık. Ev sahibimiz normalde İbrahim abi bize evi kiraya vermeyecekti. Daha doğrusu kimseye vermeyecekti. Ben dedi ki kardeşim orayı ben yıkacağım. Yıkacağım, yerine yenisini yapacağım ya da içini ve dışını komple tadilat ettirip orayı böyle hafta sonu gidip gelebileceğim, oturabileceğim, mangalımı yapabileceğim bir yer haline getireceğim dedi. Biz dedik ki İbrahim abi biz senin kiracın olalım. Hani biraz zor durumdayız. Böyle böyle yaptılar bize. Hani böyle böyle oldu bir önceki evimizde ikametimizi alamadık. Alamadığımız çocuklarımız olduğu için ikametimizi alamadık. O yüzden sıkıntılar yaşadık. Evde yok. Bize dedik hani böyle bir şey yap. Onun da Merkezde bir ev yaptırdığı için hani şu an şartları kısıtlıydı. O yüzden bize dedi ki abi o zaman biz dedim bu evi bu şekilde tutalım. Bize kirasını uygun tut. Biz bu şekilde oturalım. Hani içine ne yaparsak kalır ya da giderken söker alır götürürüz. Ama dedik bize bu şekilde içini tadilatlı olarak ver. Yani o yüzden kiradan düşülmeyecek diye konuştuk. Ya da kendisi İbrahim abi dedi ki o zaman hani tadilatlı bir şekilde oturacaksanız evin içini benim istediğim gibi yapın. Yani ya da hani normal bir şekilde yapın. Düzgün bir şekilde dışını da içini de. O şekilde istediğiniz ay kadar dedi kiradan düşelim. Hani ne kadar tutuyorsa dedi ama o da bizi aşacağı için yani yaklaşık şimdi ben kafamda canlandırabiliyorum İbrahim abinin ne isteyeceği. Mesela mutfak, yerler, işte duvarların bazıları değişecek. Hani dış dışa çatı istenecek, üst, üstte çatı yapılacak falan filan. Yani bahçede olacaklar falan. Nereden baksanız bir yüz yüz elli bin gidecek. Yani bunun karşılığında o kadar süre sene oturun dedi. Ama biz yapacağımız durum olmadığı için biz de bu şekilde kabul ettik. Bu şekilde oturuyoruz. Çıktığımız zaman da bu şekilde bırakacağız. Evet, bunun da cevabını buradan vermiş oluyoruz tekrar. Şimdi çok yazıyorsunuz. Çok üst üste yazıyorlar.
Evet, soran çok.
Bu arada evimiz olduğu gibi duruyor. Evimizde falan hiçbir sıkıntı yok. Köpeklerimizde hiçbir sıkıntı yok. Osman abimiz sağ olsun hallediyor hepsini, bakıyor. Dün de aradım, dün, dün müydü aradım hatta. Hiç dedi gözün arkada kalmasın dedi, sıkıntı yok, ben dedi hallediyorum dedi. Ondan da buradan Allah razı olsun, tekrar çok teşekkür ederiz ona.
Teşekkür ederiz.
Hani elinden geleni ardına koymuyor vallahi, yapıyor her şeyi. Çok teşekkür ederiz. Yani bu önümüzdeki pazartesi gününden itibaren bayağı bir zor günler bekliyor bizi. Özellikle Özlem bekliyor. Bakalım hayırlısı. Yani ben çocuklarla zaten ilgileniyorum falan. O yüzden benlik fazla bir durum yok ama Özlem sağa sola koşturacak kız kardeşiyle falan.
Evet, biraz koşturmaca var. Bu arada birkaç gündür e, biraz rahatsızım. Yani rahatsızım dediğimden şu, e, dişim çok fena. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorum. Yani şu an aslında hayat benim için durdu diyebilirim. Şu an bile konuşurken zorlanıyorum. E, dişim şişti, dişçiye falan gittim ama yine de pek bir fayda olmadı açıkçası. Bu yüzden de biraz moralsizim açıkçası. Hani bir an önce o düğün haftasına girip o düğünü güzel bir şekilde halledip e, köyüme dönmek <laughs> istiyorum.
Vallahi köyden indik şehire ama hiç, hiç güzel değil şehir dostlar. Köye göçenler sakın şehire gelmeyin. <laughs> Sakın şehire geri dönmeyin. Dönecekseniz de maksimum bir hafta. Yani nişana mesela bir hafta ya da sekiz gününe kalmıştık nişanda. O bize ideal gelmişti.
Evet.
Ama şu an gerçekten deli gibi bir uzun bir süre. Ve beni gerçekten her dakika aklıma geliyor arada bir. Geldikçe böyle bir telelerler atıyor bende. Çünkü çok gerçekten özledim orayı. Hani bir an önce artık Hayırlısıyla düğünü bitirip ailelerimizle helalleşip vedalaşıp bir an önce köyümüze geri dönmek istiyoruz. Çok yapacağımız şeyler var. Biliyorsunuz koyunlarımız olacak. Yani koyunlarımıza bakacağız, ahılımızı yapacağız. Kış geldi, köpeklerimize kulübe yapmamız lazım.
Evet.
Köpeklerimizin kulübesini yapacağız.
Aslında malzemeleri de hazır yani. Köpek kulübelerinin malzemeleri hazır.
Evet.
Ama acil geliş yaptığımız için onlar maalesef ertelenmiş durumda.
Evet, hepsini yapacak.
Evet, gittiğimizde onları da yapacağız inşallah. Ağılımızı da bitirmiş olacağız. Koyunlarımızı da almış olacağız.
Ağılın malzemeleri de hazır. Ağılın etrafını kapatacağımız malzemeler de hazır. Yani her şeyimiz hazır baktığınız zaman ama işte fırsatımız olmadı. Direkt gelmek zorunda kaldık.
Evet, yani düğün bittikten sonra, döndükten sonra hepsini güzel bir şekilde sırasıyla yapacağız inşallah. Ee, normal artık tamamen köy hayatına başlamış olacağız, odaklanmış olacağız.
Özledim ya, vallahi özledim ya. Git ben köyde video çekmek istiyorum dostlar. Hani köyde gidip bir şeyler yapmak istiyorum, onları çekmek istiyorum. Yani buradan tekrar tekrar söylüyorum. Yeni göçecek olan insanlar için, yeni göçecek olan dostlar için hiç düşünmeden biraz da maddiyatınız varsa bence köy hayatına gerçekten göçün. Köy hayatını deneyimleyin. Ama şunu tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Direkt gelip de mesela İstanbul'da bizim gibi senelerce yaşayıp da gelip direkt bir arsa almayın. Yani almayın. Bunu bir takipçimiz geçen misafirliğimize geldi köydeyken. Ona da söyledim. O da buralardan bakıyor. Dükkanı varmış, kapatmış. Ya yer almak istiyor dedi. Abi dedim alma. Niye alma? Yani bir tek Muğla yok yani. Çok Ege kasabası var. Çok Ege köyü var. Pişman olabilirsin. Yani Muğla için bahsetmiyorum. Yani şu şekilde olabilir dedim ki abi önce bir kiralık ev tut. Bir senelik bir kira öde. Yani verebiliyorsan, durumun varsa peşin ver. Bir senelik bir gör. Köy hayatını gör.
Evet.
Her şeyi gör. Ondan sonra arsanı, evini al. Çünkü çok pişman olup dönen insanlar var.
Var, evet.
Hani had, haddi hesabı yok. Biz görüyoruz bunları. Gördüğümüzden söylüyorum.
Yani direkt arsa alındığı zaman aslında şöyle bir durum da oluyor maalesef. Alışamıyorsunuz. E, o hayata yönelik bir, bir şeyiniz kalmıyor. Yani alışmanız gerektiği için hani normal bir kiralık ev tutup e, birkaç ay ya da işte bir seneye yakın oturup etrafınıza bakabilirsiniz.
Ya ben onu hep söylüyorum. Herkese söylüyorum.
Evet, iyice ölçüp tartmanız gerekiyor. Bakıyorsunuz ki alıştık, o zaman istediğiniz yerden tabii ki de arsa alıp ev alıp e, tamamen bir köy hayatına yerleşebilirsiniz. Baktığınız olmuyor, yapamıyorsunuz. Tekrardan e, dönebilirsiniz. Yani bu, bunu yapmanız için arsa aldığınız zaman bu biraz zor oluyor açıkçası.
Yapamayan dostlarımız da var mesela. Yani hani gelip de göçüp evini barkını hazırlayıp Ama oğlu ya da kızı alışamayıp geri dönenler var yani mecburiyetten.
Evet, evet, evet.
Mesela lise okuyor çocuğu mesela, gelmiş göçtüler. Yani dört ay kalabildiler. dört ay sonra çocuk alışamadı şehre. Yani çocuk mu köy hayatı mı diye baktığınızda çocuğu seçtikleri için mecbur geri dönmek zorunda kalan insanlar var.
Evet.
Yani o yüzden biraz da çocuklarınızın küçük olması bence daha büyük avantaj. Çünkü büyük olduğunda alıştırmak gerçekten şehirde büyümüş bir çocuğu çok zor.
Çok zor, evet.
Yani ergen bir çocuğun mesela şehirden koparıp köye getirdiğinizde bizim mantığımızdaysa kafası kalabilir ama hoppa hoppa böyle <laughs> kafadaysa alışması gerçekten çok zor olacaktır.
Tabii ki.
O yüzden çocuklar küçükken, küçük yaştayken yapmak ya da çocuksuz yapmak daha mantıklı. Köy göçü ya da biraz daha büyüdükten sonra.
Mesela biz, evet evet biz çocuklar konusunda mesela çok zorlanmadık açıkçası. Hani hemen adapte oldular yani işte, evet küçük oldukları için.
Küçük küçükler çünkü. Yani anlamadı, anlamadılar bir şey çünkü ilk geldiklerinde.
Evet.
Yani niye geldik ettik falan filan. O yüzden sıkıntı olmadı.
Yani çok çabuk alıştılar.
Evet dostlar, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.